Artık yavaş yavaş orantı çeşitlerine başlıyoruz. Bu bölümde doğru orantı ne demek, K'yı nasıl kullanacağız diye bir bölüm başlayacağız. Bununla ilgili 3 bölüm işleyeceğiz. Tek bölüm değil, önemli bölüm. Burada daha temel sorular yavaş yavaş zorlaşacak. Hazırsanız başlayalım. Problemlere yavaş yavaş başladık. Doğru orantıyla başlıyoruz. Burada 3 bölüm var. Önemli kısım. Doğru orantı en önemlisi. Çünkü 3 bölüm koyduk buraya biz. Doğru orantı temel mantığı şu. Biri artarken diğeri de artıyorsa biz buna doğru orantılı sayı diyoruz. Örneğin bir örnek versen Serkan, bir şey artarken diğeri de ne artar? Hiç aklıma gelmedi ha. Mesela aklıma gelmiyor. Evet. Mesela bir ürün alıyorsun. Ürünün sayısı artarken fiyatı da artıyor. Değil mi? Evet. Çok zorlandım ha. <laughs> Gerçekten. Mesela alıyor. Ne kalem alıyorsun mesela. Atıyorum. Bir kalem 10 liraysa 10 kalem 100 lira. Doğru mu? Ne örnek verdim ama ha, değil mi? Çok zorlandım ya gerçekten. <laughs> Aynı bir iki bir azalırken diğeri azalıyorsa da burada biz. Burada doğru orantı var deriz. Doğru mu? Örnekte vermişiz. 5 ekmek 50 liraysa 3 ekmek kaç? Hocam bir ekmeği bulan öyle yapmayın. Orantı kurmak şu demektir. Bakın doğru orantı temel mantığı şu. A'da B ise C'de kaçtır diye soru sorarsınız. Bunu da çözerken şöyle çözüyorsunuz. Çapraz çarpmayla çözüyorsunuz. Yani A çarpı X eşittir B çarpı C. Ama kolay olsun diye şöyle yaparız biz doğru orantı. A'da B iken bunu grafikte falan çok kullanacağız. X'tir derken X'i bulmanın yolu şudur. Çaprazları çarparız, diğer sayıya böleriz. Mesela genel yolu budur. Çaprazları çarparız, diğer mesela X eşittir deriz. Evet, B çarpı C bölü A yaparız mesela genelde. Bir de doğru orantıda şöyle bir şey var. Kat ilişkisi varsa bunu kullanmanız lazım. Mesela 5 ekmek 50 liraymış. 5 ekmek 50 TL ise 3 ekmek kaç TL sorusunda önce ilişkiye bakarız. Ne demek istiyorum? Şu ilişkiye bakarsınız yani. Mesela burada 5 ile 3 arasında bir ilişki yok ama 5 ile 50 arasında bir ilişki var. Şimdi burada nasıl bir ilişki varsa yani kat ilişkisi yarısı, 3 katı, 5 katı gibi burada da aynı ilişki olmak zorunda. Burası önemli bak. Burada nasıl bir ilişki varsa alt tarafta da aynı ilişki olmak zorunda. Bakın bu 5 ile 50 bunun 10 katıymış. 10 katı. O zaman bunun 10 katı gelir. X 30 çıkar. Hocam yok ben şununla yapmak istiyorum dersen de çaprazları çarpacağız. X eşittir 3 çarpı 50 bölü 5'ten sadeleştirirseniz cevap 30 gelmiş olur. İkisi de doğru yani. Önce kata bakmak lazım. Onu da söyleyeyim. Onu daha çok grafikte kullanacağız. Başladık. 6 pantolon 2800 TL'ye satılmakta. Buna 7000 TL'lik kaç pantolon alınır? Şöyle yapalım. Tersten kuralım. 2800 TL'ye 6 pantolon alınabiliyorsa 7000 TL'ye kaç pantolon diye. Bak burada mesela bir kat ilişkisi yok. Yani bunun katı değil, bu bunun katı değil. O zaman biraz iş, hatta katı ama görmek zor. 5 katı. 5 katı mı Serkan? Yok değil. Katı değil. Zorlamayayım yani. Kat değil. O zaman işlemi şöyle yapacağız. Yani x şöyle bulacağız. X eşittir 7000 çarpı 6 bölü 2800 yazabiliriz. Bunu da sadeleştirelim sayın basın mensupları. 1, 2, 1, 2. 7'ye böldüm 4, 7'ye böldüm 10 geldi. 10 çarpı 6, 60 bölü 4 geldi. Bir daha göstermek açısından cevap da kaç oldu o zaman? 15 olmuş oldu. Böyle kurarsınız. Bunu şöyle de kurmak isteyenler olabilir aramızda. Onlara saygı duyuyoruz. Mesela 6 pantolon 2800 TL ise X pantolon 7000 TL. Bu da doğru. Ama oran orantı biz genelde birim yerin şurada olmasını sağlamaya çalışırız. Kafamız karışmasın. Yoksa yanlış bir şey yok. Onu da söylemiş olalım yani. Her 20 gram suya 1 gram şeker katılarak bir karışım yapılıyor. Buna göre bu karışımın 105 gramında kaç gram şeker? Burada dikkatli olacaksınız. Şimdi 20 gram suya 1 gram şeker katıyoruz. Karışımın 105 gramından bahsediyoruz. Şimdi bu karışım 20 gram suya 1 gram şeker kattığımız zaman toplam kaç gramlık bir karışım olur? 21 gramlık bir karışım olur. Doğru mu? 20 gram suya 1 gram şeker katarsanız karışım 21 gram olur. O zaman orantıyı şöyle kurarsınız. Dersiniz ki 21 gram karışımda, evet, şekeri soruyor. 1 gram şeker varsa acaba 105 gram karışımda 25'e ne diyor? Benim basamak sıkıntı. 105 gramda kaç gram şeker var diye soru sorarsın. Mantığı anladık mı? 21 gramda 1 gramsa 105'te kaçtır? Bu bunun 5 katı. 5 katından 5 kere cevap Bursa gelir. Ama hocam ben göremedim onu. İşlem olarak elim alısını istiyorum dersen hata yapmamanın yollarından bir tanesi kurallara uymaktır. Matematik trafik gibidir. Trafikte kurallara uyarsanız kaza yapmazsınız. Matematikte kurallara uyarsanız işlem hatası yapmazsınız. Ne söz söyledim ama bunun patentini alayım. Bende patentler var, haberiniz var mı? Adam daha ne yapsın patenti bende. Evde yalnız kalmayın ben. Doğru doğru kaynak bende. Neler neler. Neyse. Böyle onlara çok para verdik. 5 burası. Cevap da kaç oldu? 5 gelmiş oldu. Devam. Toz şekerin 150 gramı x TL, 500 gram 10x eksi 20 TL. Orantımızı kuralım. 150 gramı evet x TL, 500 gramı 10x eksi kaç TL görmüyorum Serkan ben buradan? 20 TL. Parlıyor. Ne yapacağız? Hocam burada öyle bir şey. O zaman burada içler dışlar takılalım. Hiçbir kat bir şey yok. Hiç insanlık yok yani burada. O zaman 150 ama çarpmayın, bekleyin. Çarp 10x eksi 20 eşittir 500 çarpı x. Bir sadeleşme yapıp devam ederseniz çok daha rahat olur. Bak düzenleme yapacağım. Ya sabahtan beri diyorum ki kalınlaştırayım. Burada bakın 50'ye böldüm 3. 50'ye böldüm 10 geldi. Şimdi dağıtırsak çok daha rahat olur. Diğer türlü biraz sayı büyük gelir. Dağıttım kaç oldu? 30. Yukarı yazıyorum. 30x evet eksi 60 eşittir. 10x mi yapıyor? Evet 10x. 10x buraya gitsin. 60 da karşıya gitsin. 20x yapar. Hemen dikkat edelim. Eşittir 60. X de buradan 3 çıkar. Allah'ım inşallah x sormuştur diye dua ediyorsunuz. Bakıyorsunuz kabul olmadı. Niye? Pazartesi günü. Şey gelmişiz sabah. Hiçbir şey yok. Cuma değil yani. Toz şekerin kilogram fiyatı ne kadardır demiş. Bak x 3 buldukmuş. O zaman x 3 TL. Yani 150 gramlık. Bak şöyle yapabilirsiniz bak. Daha basit olsun. 500 gram biliyoruz ya biz burada. Burada.
1 kilogram demek de 1000 gram demek. Bakın 1 kilogram, kilogram fiyatı 1000 gram. O zaman 500 gram bildiğim için bu bunun iki katıdır. O zaman bunu bulup iki katlı çarparsam bulurum. Eğer öyle bir şey gelmeseydi orantı kuracak. 500 gram şuysa 1000 gram ne kadar? Ama geldiği için basit olayım. Orada bir kendime yol bulmam lazım yani. X'i 3 bulmuştuk. Yerine yazalım. 10 çarpı 3 eksi 20'den cevap 40 TL yapıyor. Doğru mu? Yanlış yaptık. 10 yapıyor evet. 40 ne alaka ya? Nasip olmayacak ki. Allah'tan Serkan Matematik biraz 3 senedir çalışıp çalışıp bir 50 seviye getirdiğimiz için sıkıntımız yok. <laughs> Şunlar da Serkan devreye giriyor. 10 TL. Evet bulduk. Bu 500 gramlık fiyatı. 500 gramlık şekerimiz bizim evet 10 TL ise acaba 1000 gramlık şekerimiz nedir diye soru sorarız. Doğru mu? İki katı geldi 20 olur. Burada orantı kurmaya gerek yok aslında. Cevap Edirne olur. Neyi buldunuz değil, neyi sordu önemlidir. Dikkat edin. Devam. Burada tahtaya geçelim. Ceren çikolatalı dondurma yapmak için kullanması gereken maddeleri ve bu maddelerin miktarlarını gibi belirlemiştir. Krema 500 mg, süt 400, yumurta sarısı 4 adet. Beyazı ne olacak? Hiç bilmiyorum. Çikolata bahanesi beyazından yumurtanın. Onu ne yapacak? Onu da dolaba koyarsınız. Sarısı atmayın ha. Öyle şey yok yani. Ceren elindeki şeker miktarının 75 gram olduğunu hesaplamıştır. Şeker nerede? Şu. Yani şu miktarı. Tamam. Buna göre malzemeleri aynı oranlarda kullanarak bu dondurmayı yapmak isteyen Ceren'in kullanması gereken süt miktarı ne kadardır demiş. Şimdi bizim şeker miktarımız kaç grammış? 75 grammış. Toplamda karışım miktarımızı ya şöyle orantılayabilirsiniz aslında. Mesela 100 çok aslında zor bir soru değil. Zor gibi duruyor. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Mesela ne kremanın önemi ne süt. Hiçbir önemi yok yani. Şimdi bizim 100 gram şekere ihtiyacımız süt olarak 400 mililitre değil mi? O zaman 100 gram şekere sütümüz süt mü soruyordu? Süt değil mi? Evet. Eğer biz 400 mililitre süt kullanıyorsak acaba aynı oranda dediği için şeker azaldıysa o da azalacak. Acaba 75 gram şekere kaç mililitre süt kullanıyoruz diye soru soracağız. Siz buradan duymuyorsunuz ama Serkan direkt 300 dedim. Geldiği seviye Serkan Nirvana şu an yani. Buraya falan bakmıyor artık yani. Burada 4 katı, 4 katı 300 yapar. Yani oradan yapabilirsiniz. Hocam ben hani para verdim. Normal yapın derseniz x eşittir 75 çarpı evet 400 bölü 100 yaparsınız. Bunu böldüğünüz zaman 4 gelir. Cevap da kaç çıkmış olur? 300 çıkmış olur. Bu da doğrudur. Diğerlerin bir anlamı yok. İşte yeni nesilde de hikaye böyle olabilir. Bazı her sayıyı kullanmak zorunda bazen kalmıyoruz. Bilginiz olsun. Ne doğru orantıya başladık. Daha iki dersimiz var. Evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Pekiştirme testini çözün. Hoşça kalın.